İslami kaynaklarda da adından sıkça bahsedilen, tarihin gelmiş geçmiş en güçlü dört hükümdarından biri olan Babil Kralı buhtunnasr. Yani diğer ismiyle nebukadnezzar. Bu dört hükümdardan imanlı olan ikisi, dünyayı köşe bucak gezen Hazreti Zülkarneyn ve cinlere hükmetmiş olan büyük hükümdar Hazreti Süleyman peygamberdi. Kafir olan ikisi ise yine bir başka videomda bahsettiğim Nemrut ile şimdi izleyecek olduğunuz ve videonun sonlarına doğru da giderek hayretler içinde kalacağınızı düşündüğüm Kral buhtunnasr. Olayların binlerce yıl öncesinde kaldığını düşünüyorsanız aldanıyorsunuz. Toprak olmuş iki bin altı yüz yıllık bir kralın günümüzde bile hala dünyaya nasıl yön verdiğini merak ediyorsanız, gelin önce her şeyin başladığı o döneme geri gidelim. Günümüzden yaklaşık iki bin altı yüz kırk yedi yıl önce Yeni Babil İmparatorluğu'nun başladığı dönemdeyiz. Bugünkü Irak coğrafyasının bulunduğu bölgede Kral Nabopolassar İmparatorluğu'nun başında. Kralın ordusunda görev yapan komutanlardan birisi ise krala oldukça yakın. O kişi buhtunnasr. Yani nebukadnezzar. Nebukadnezzar, Kral Nebopalasar'ın oğlu. Ayrıca ordunun önde gelen komutanlarından da biri. Kur'an-ı Kerim'de bahsi geçen ve büyü öğreten iki melek Harut Marut'un indirildiği görkemli şehir Babil'de Firavun ikinci Neko'nun Fırat'a doğru ilerlemesi üzerine büyük bir hareketlilik başlamıştı. Çünkü Babil'in karşısındaki ordu dünyanın en güçlülerinden biri olan Mısır ordusuydu. Üstelik Kral Nabopolassar da hasta ve güçsüz durumdaydı. Bu yüzden oğlu Buhtunnasır'ı ordunun başına getirdi. İşte her şeyin başladığı o an gelmişti. Yakın zamanda tarihin en güçlü dört hükümdarından biri unvanına kavuşacak olan buhtunnasr yani nebukadnezzar, Mısır ordusuyla karşı karşıya geldi. Kargamış'ta Mısır ordusunu etkisiz hale getirdikten sonra durmak bilmedi ve Firavun'u Mısır'a kadar takip etti. buhtunnasr oldukça zeki, bir o kadar da acımasız ve zalimdi. Mısır'a kadar ilerlediği sırada Filistin'i, Suriye'yi ve de Yahuda Krallığı'nı da egemenliği altına aldı. Kısa süre sonra babası hayatını kaybedince tahtın başına geçti. Artık dünya tarihinin en önemli şehirlerinden biri olan Babil'in yeni bir kralı vardı.
Buhtunnasr'ın durmaya hiç niyeti yoktu. Babil'i dünyanın merkezi haline getirmek istiyordu. Birkaç yıl içinde seferlerine devam ederek gerek Suriye gerek Mısır olsun topraklarını genişletmeye ve hakimiyetini büyütmeye devam ediyordu. Bir yandan Arap topraklarını yağmalarken bir yandan da Kudüs'ü ele geçirme planları yapıyordu. Ve o planında da başarılı olup on altı Mart beş yüz doksan yedi yılında Kudüs'e girerek orayı da himayesi altına aldı. Kudüs'ün önde gelen kişileri ve yöneticiler öncelikle buhtunnasr yani Nebukadnezzar tarafından Babil'e götürülerek orada çeşitli vasıflarda görevlendirildiler. Fakat aradan yıllar geçtikten sonra bu kişiler Babil'e ihanet ederek Mısır'ın yanında taraf tutunca Nebukadnezzar çılgına döndü ve bunun üzerine milattan önce beş yüz seksen altı yılında Kudüs'ü tamamen kuşatarak tüm şehri ateşe vermiş ve Yahudiler için çok önemli olan Süleyman Mabedi'ni yerle bir edip yıkmıştır. İslam alimlerinin ortak görüşüne göre Kuranı Kerim İsra suresinde anlatılan bir olayın Buhtunnasır'ın Kudüs'e girmesiyle bağlantılı olduğu düşünülmekte. Surede İsrailoğullarının yeryüzünde iki defa fesat çıkaracaklarından, ilk fesatın zamanı geldiğinde üzerlerine güçlü kuvvetli kullarımızı gönderdik. Bu yerine getirilmiş bir vaatti diye geçmektedir. Buhtunnasr, Yahudi devleti olan Yahuda Krallığı'nı yok ettikten sonra Yahudilerin büyük bir kısmını esir alarak Babil şehrine sürgün etmiştir. Yahuda kralını da yakalayarak önce gözlerinin önünde tüm ailesini katletmiş, sonra da Yahudi kralın gözlerini oyarak onu kör etmiştir. Babil'e götürülen esirlerin arasında bir de peygamber yer almaktaydı. Danyal peygamber. Az sonra anlatacak olduğum Danyal peygamber ile Nebukadnezzar arasında geçen çarpıcı olayların günümüze kadar uzanan hikayesi ve diğer detayları sakın kaçırmayın. Tüm bu yaşananlardan ötürü Yahudilerin Buhtunnasır'e yani Nebukadnezar'a karşı büyük bir kinleri oluşmuştu. Buhtunnasr geri döndü. Tek bir hedefi vardı. Babil'i dünyanın en görkemli şehri haline getirmek. Zalimdi. Kafasına koyduğu hedefler karşısında gözü hiçbir şeyi görmüyordu. Putlara tapıyor ve şehirde yaşayan herkesin putlara tapmasını emrediyordu. Tapmayanları ise ya ateşe atıyor ya da aslanlara yem yapıyordu. Fakat bunların yanı sıra çok da iyi bir mimardı. Babil şehrinin projesi üzerinde oldukça fazla kafa yoruyordu. Öyle ki yaptırmış olduğu bir yapıyı dünyanın yedi harikasından biri olarak hepiniz hatırlayacaksınız. Meşhur Babil'in asma bahçeleri. Buhtunnasır'ın eşi Kraliçe Amitis şehirde oldukça sıkılıyordu. Bu durumdan rahatsız olan Buhtunnasır'ın eşinin sıkıntısını gidermek amacıyla bu görkemli asma bahçeleri yaptırdığına inanılmakta. İçinden şelalelerin aktığı, dünyanın pek çok yerinden getirilmiş bitkiler, ağaçlarla bezenmiş görkemli bir yapıydı burası. Fakat Babil'in asma bahçelerine dair günümüzde hiçbir arkeolojik kanıt bulunamamıştır.
Nebukadnezzar hükümdarlığında Babil şehri dünyanın en kalabalık ve görkemli şehri haline dönüşmüştü. Her şey tam da Buhtunnasır'ın istediği gibi gidiyordu. Ta ki o geceye kadar. Buhtunnasr gördüğü çok ilginç bir rüya ile yatağından fırladı. Gördüğü şey bir heykeldi. Yok yok, bir kaya görmüştü falan derken az önce rüyasında gördüğü şeyler zihninden yok olup gidivermişti. Onu yatağından fırlatan rüyayı ne yapsa bir türlü hatırlayamıyordu. Bu durum canını çok sıkmıştı. Sabaha kadar gözüne uyku girmedi. Sabah olunca derhal şehirdeki büyücüleri, kendine kahin adını vermiş olan kişileri ve diğer tüm bilge kişileri huzurunda toplattı. Kralın huzurunda toplanan kişiler gergin bir şekilde kralın ne diyeceğini bekliyorlardı. Nebukadnezzar sesini yükselterek şöyle dedi. Dün gece bir düş gördüm ama şimdi o düşü unuttum.
Dün gece bir düş gördüm. Ama şimdi o düşü unuttum.
Bir saniye, Matrix'ten Morpheus değil miydi bu? Az daha sabredin, birazdan daha çok şaşıracaksınız. Kral sözlerine devam etti. Dün gece gördüğüm rüyanın ne anlama geldiğini bana biri açıklasın. Yoksa hepinizi aslanlara atacağım. Adamlar, kralım ne gördüğünüzü söylerseniz anlamını size söyleyebiliriz. Kral sinirlenmişti. Hayır, ne gördüğümü de bana siz söyleyeceksiniz, dedi. Bunun üzerine, ama kralım böyle bir şey yapabilecek bir insan yok ki. Bunun üzerine Nebukadnezzar, madem bir işe yaramıyorlar, o halde şehirdeki tüm bilge adamların öldürülmesini emrediyorum, dedi. O kişilerin içinde Danyal peygamber de bulunuyordu. Durumu duyduğunda Kral Nebukadnezar'ın huzuruna geldi ve kralım size rüyanızı ben açıklayabilirim, dedi. Sonra da başladı anlatmaya. Dün gece Rab size gelecekte yaşanacakları gösterdi, dedi. Büyük bir heykel gördünüz. Başı altın, kolları gümüş, gövdesi bakır ve bacakları demirdendi. Sonra dağdan kopan bir kaya heykelin bacaklarına çarpınca onu paramparça etti. Rüyanızın anlamına gelecek olursam heykelin altın başı Babil krallığını temsil ediyor. Gümüş kolları ise sizden sonra gelecek olan krallığı. Bakır olan kısmı bir başka krallığı, demir olan bölümü ise en son gelecek olan ve demir gibi güçlü olacak olan bir krallığı temsil ediyor. Danyal peygamberin anlattıklarını duyunca gördüğü rüyayı hayal meyal zihninde hatırlamaya başlayan Nebukadnezzar, bu olayın ardından Hazreti Danyal peygambere daha yakın oldu ve diğer adamları öldürmekten de vazgeçti. Artık birçok konuyu Danyal peygambere danışıyordu Nebukadnezzar. Bu durumu çekemeyen kimseler ise Hazreti Danyal peygamberi Kral Buhtunnasır'a şikayet ettiler. Kralım, sen Danyal'a yakın davranıyorsun ama o senin tanrına inanmıyor ve putlarına tapmıyor, dediler. Bunu duyan Nebukadnezzar Hazreti Danyal peygamberi aslanlarla dolu bir kuyuya kapattı. Fakat Danyal peygamber burada hiçbir zarar görmedi.
Üzerinden biraz zaman geçmişti fakat nebukadnezzar gördüğü o rüyanın etkisinden bir türlü çıkamıyordu. Nebukadnezzar yani Buhtunnasır'dan birçok İslami kaynakta bahsediliyor olmasına rağmen onunla ilgili detaylı bilgiler daha birçok farklı kaynaktan günümüze geldiği için ve İslam dışındaki bu kaynakların ne derece tahribe uğradığını ve de değiştiğini bilmediğimizden yaşandığı iddia edilen olayların en doğrusunu Yüce Allah Azze ve Celle bilir diyerek o şekilde devam edelim. Nebukadnezzar'ın inşa ettiği görkemli Babil şehri onun egosunu giderek büyütmeye başlamıştı. Bu durum sonunda onun da tıpkı Nemrut gibi kendisini ilah ilan etmesine yol açtığı rivayet edilmekte. Fakat her ne olduysa bunun üzerinden çok geçmemişti ki nebukadnezzar aklını yitirdi ve kendisini ilah olarak gören o dünyanın en güçlü kralı bir sabah uyandığında kendisini inekler ve öküzlerle birlikte çalıların arasında otlarken buldu. Rivayete göre Kral nebukadnezzar yedi yıl boyunca kendisini bir öküz zannetmiş ve tüm gün hayvanlarla beraber otlamış. Tıpkı bir hayvanınki gibi el ve ayak tırnakları uzamaya başlamış. Fakat hayatını kaybetmeden önce yedi yıl bu şekilde kendini hayvan sanarak yaşadıktan sonra bir gün iyileşerek eski haline geri dönmüş. Bu rahatsızlığı sırasında Babil şehrini eşi Kraliçe Amitis yönetmiş. Yahudilerin baş düşmanı olan Kral buhtunnasr, milattan önce beş yüz altmış iki yılına gelindiğinde inşa etmiş olduğu büyük Babil şehrinde hayatını kaybetmiştir. Ama hikayenin burada bittiğini sanmayın. Esas heyecanlı kısmı şimdi başlıyor. Bir dönem dünyayı etkisi altına alan ve içinde istemediğiniz kadar semboller ve mesajlar barındıran Matrix filmini bilmeyeniniz yoktur. Yahudi yönetmen ve senaristlerin ortaya çıkardığı Matrix filmi öylesine derin düşünülerek hazırlanmış ki saatlerce anlatmaya kalksam bitiremem. Ama siz mutlaka kendiniz araştırın. Şu an için konumuzla alakalı olan kısmına değinelim. İzleyenlerin belki de gözlerinden kaçırdığı bir ayrıntı, seçilmiş kişi Neo'nun bindiği Morpheus'un gemisinin ismi. Evet, geminin ismi Nebukadnezar'dı. Sosyal medyanın derinliklerinde dolaşan teorilere göre Yahudilerin bu film ile Nebukadnezar'dan intikam aldıkları düşünülmekte. Morpheus'un Nebukadnezar isimli gemisinin patlayıp yok edildiğini izlemiştik. Tam o sahnede Morpheus'un ağzından çıkan şu sözler oldukça çarpıcı. Dün gece bir düş gördüm ama şimdi o düşü unuttum. Ha bu arada Morpheus Yunan mitolojisinde inanılan rüya tanrısının ismidir. Peki Nebukadnezar'ın üzerinden iki bin altı yüz yıl kadar bir süre geçmiş ve günümüze gelmişiz. Matrix'in çekildiği o yıllarda dünyada neler oluyordu?
Hemen tarihe gömülüp yok olmuş Babil topraklarına gidelim. Yer Irak. Ülkenin başında Saddam Hüseyin bulunuyor ve kendisinin çeyrek asırdır süren büyük bir hayali var. Nebukadnezar'ın yapmış olduğu Babil şehrini yeniden inşa edip tahta oturacaktı. Saddam Hüseyin, Nebukadnezar'ın gelmiş geçmiş en güçlü hükümdarlardan biri olmasından ve inşa ettiği Babil şehri ile sahip olduğu muazzam mimari anlayışı ve zekasını kendisine örnek alıyordu. Irak, dünyanın en eski kültür merkezlerinden biriydi. Eski Sümerler'den Akat'a, Ur ve Elam'dan Babil'e ve de Asur'a kadar medeniyetlerin beşiği olmuş bir yerdi. Tarihin ilk büyük hükümdarları da bu topraklarda hüküm sürmüşlerdi. Saddam yirmi beş yıl boyunca bu hayalin peşinden koştu. Bağdat'a elli kilometre uzaklıkta eski Babil şehrini ortaya çıkartmaya başlayarak işe girişmişti. bin dokuz yüz yetmiş sekizde arkeolojik çalışmalar başlatıldı. Tarihi Babil şehrinin kalıntıları yavaş yavaş toprak üzerine çıkartılmaya başlanmıştı. Tabi uzun yıllar önce Babil'e ait birçok kalıntı dünyanın çeşitli yerlerine götürülmüştü bile. Mesela Babil şehrinin muhteşem dev giriş kapılarından biri bugün Berlin'deki Bergama Müzesi'nde sergilenmekte. Saddam, Babil şehrine ait yapıların taklitlerini inşa edip şehrin çeşitli yerlerinde yükseltmeye başlamıştı. Sıra hepinizin bildiği o Babil Kulesi'ne gelmişti ki araya Körfez Savaşı girdiğinden dolayı kulenin inşası ertelendi. Fakat Saddam Babil'i yeniden oluşturmaya kafayı takmıştı. Bağdat'a girişte sizi Babil'in İştar Kapısı karşılıyordu. Babil bir şekilde yeniden yükseliyordu. Fakat Babil'in isminin bu denli ortaya çıkarılması Batı'nın dindar kesiminde, özellikle de Yahudi dünyasında oldukça tepkiyle karşılanmıştı. Kazılar sonrasında ortaya çıkarılan Babil'in duvarlarında bulunan bir tuğlada şunlar yazıyordu. Saddam Hüseyin, Nebukadnezar'dan sonra Babil şehrini yeniden inşa ediyor. Fakat gel gelelim Saddam Hüseyin Babil şehrinin yeniden kurulması konusunda bir düş kurmuştu. Fakat bu rüyası onun ölümüyle birlikte unutuldu, gitti.